Bilgi özetine hoş geldiniz. Jetokain, tıbbi işlemler sırasında bölgesel uyuşma sağlamak için kullanılan bir lokal anestezik solüsyondur. Enjeksiyon formunda bulunur ve özellikle diş hekimliği, küçük cerrahi girişimler, yüzeysel doku müdahaleleri ve acil durumlarda hızlı etki gereken işlemlerde tercih edilir. Her bir ampul, kısa sürede güçlü bir lokal anestezi oluşturarak işlem bölgesindeki ağrı iletimini geçici olarak durdurur. Bu nedenle hekimlerin en sık kullandığı enjeksiyon tipi anesteziklerden biri olarak bilinir. Bu ilacın temel bileşenleri, sinir uçlarında iletimi engelleyerek etki gösterir. Enjeksiyon uygulandığı bölgede birkaç dakika içerisinde uyuşma başlar ve işlem süresine göre belirli bir süre devam eder. Etki süresi hem uygulanan doza hem de dokunun türüne göre değişiklik gösterebilir. Jetokain özellikle hızlı başlangıçlı yapısıyla öne çıkar. Diş hekimliğinde çekim, kanal tedavisi, implant yerleştirme, cerrahi müdahaleler ve dikiş atımı gibi işlemlerde sıklıkla kullanılır. Küçük cerrahi işlemlerde ise cilt üzerindeki kesiler, drenaj işlemleri veya yüzeysel girişimlerde tercih edilir. Vücudun belirli bölgelerinde, sinir yapısına göre daha güçlü veya daha zayıf bir etki gösterebilir. Uygulama daima sağlık profesyoneli tarafından yapılmalıdır. Kullanım sırasında enjeksiyonun doğru noktaya, doğru açıyla yapılması önemlidir. Yanlış bölgeye veya damar içine uygulanması istenmeyen etkiler oluşturabilir. Bu yüzden Jetokain yalnızca tıbbi eğitim almış kişiler tarafından kullanılmalıdır. Olası yan etkiler arasında uygulama yerinde hafif yanma veya batma hissi, uyuşma süresinin beklenenden uzun sürmesi, nadiren baş dönmesi veya çarpıntı görülebilir. Alerjik reaksiyon geçmişi olan kişilerde risk artabilir. Bu nedenle daha önce anestezik maddelere karşı reaksiyon gösteren kişilerin işlem öncesinde hekimi bilgilendirmesi gerekir. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde kullanım kararı sadece doktor değerlendirmesiyle verilmelidir. Bazı kalp-damar hastalıklarında, ritim bozukluklarında veya hipertansiyonda dikkatli kullanılmalıdır. Kullanılan diğer ilaçlar, Jetokain'in etkisini artırabilir veya azaltabilir. Jetokain'in saklama koşulları oldukça basittir. Ampuller yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, güneş görmeyen, kuru bir alanda muhafaza edilmelidir. Dondurulmamalı ve fiziksel darbelere maruz bırakılmamalıdır. Ampul açıldıktan sonra saklanmaz, yalnızca tek kullanımlıktır. Her işlem için yeni ampul tercih edilmelidir. Jetokain'in etkisi genellikle işlem sonrasında bir üç saat içinde tamamen kaybolur. Uyuşukluk devam ettiği sürede hastanın işlem yapılan bölgeyi ısırma, çiğneme veya sert bir darbeye maruz bırakma riski vardır.
Uyuşukluk geçene kadar özellikle ağız içi işlemlerden sonra yemek yenmemelidir. Bu ilaç profesyonel müdahaleler için üretilmiş olup evde kişisel kullanım için uygun değildir. Doz ayarlaması ve uygulama tekniği tamamen tıbbi bilgi gerektirir. Sağlık çalışanları, hastanın sağlık geçmişini değerlendirerek uygun dozu belirler. Jetokain, medikal işlemlerin konforlu ve sorunsuz ilerlemesi için güçlü bir yardımcıdır. Hızlı etkisi, kolay uygulanabilirliği ve kısa süreli lokal uyuşma sağlamasıyla pek çok alanda tercih edilen güvenilir bir anestezik çözeltidir.